Arkadaşlar, iyi günler. Geçenlerde bir grupta arkadaşlarımızın sorduğu sorulara elimden geldiğince yanıt vermeye çalışacağım. Bu arada tek elimle çekiyorum. Ufak tefek titremeler, hatalar olabilir. Şimdiden kusuruma bakmayın. Şimdi şöyle bir soru soruluyor. Öncelikle örnek olarak eski tabiriyle şimdi keyboard set olarak geldi 4x'te. STS'leri nasıl değiştiririz gibi bir soru var. Şimdi bunda iki türlü yolumuz var arkadaşlar. Başından belirtmek gerekiyor. Bir öncelikle bu sellerde, directlerde kullandığımız ritimlerimiz. Örnek veriyorum, işte Tati'nin Vahdesi gibi bir ritim. Burada örnek bir numarada Gündem Slow var. Ben bunu kendi seslerimden olan örnek olarak işte Onno DX denen bir sesle değiştirmek istiyorum. Basit. Şimdi bunu şu şekilde sesi seçtikten sonra tırnağa tıkladığınızda Write KBD Set to Style ikinci sıradaki arkadaşı tıklayıp burada gördüğünüz gibi 4 tane seçeneğimiz var önümüzde. 1, 2, 3, 4. Hangisini atmak isterseniz onu seçip OK, yes diyorsunuz. Bu şekilde atıyorsunuz. Bu birincisi. İkincisi, bir arkadaşımız hızı sormuş. Hızla ilgili bazı durumlar var. Varyasyon değişiklikleri de yapabiliyorsunuz. Mesela bu set bununla değil de intro 1 ile açılsın. Örnek olarak 76 ile değil de 96 ile açılsın. Bu şekilde kayıtlar yapmak istediğinizde de ritmin üzerine 3. sıradaki Current Style Settings denen bölüme tıkladığınızda bu setin, özür dilerim, bu ritmin üzerine direkt yaptığınız ayarlarla kaydetmiş oluyorsunuz. Ve bu ritmi açtığınızda 76 değil 96 ile, varyasyon 1 ile değil intro 1 ile geliyor. Bu şekilde ikinciyi anlattık. Üçüncü anlatmak istediğim konu yukarıdaki Write KBD Set to Library. Bu da bu kısma attığımız seslerin, mesela az evvel onunla DX açmıştım. Bu sesi örnek olarak ufak tefek ayarlar yapıyorsunuz. İşte buraya gelip mikserden, efektlerinizden, master efektlerden ayarlarınızı değiştiriyorsunuz. Equalizer'ını düzenliyorsunuz gibi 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 yaptığınız her işten sonra yukarıda bunu tıkladığınızda write, isterseniz üzerine aynı şekilde alabilirsiniz. İsterseniz select yapıp istediğiniz bölüme çekebilirsiniz. Üçüncüsü bu şekilde. Daha sonrasında şimdi asıl konuya gelelim. Özellikle EMO kullanan arkadaşlar benim gibi şöyle bir sorun yaşayacaklar. Mesela yine Vahde 1 açtık ya da benim en sevdiğim ritimlerden Master Slow açtık. Şimdi burada mesela gördüğünüz gibi bir de gitar var. Bu gitar. Bu gitarın yerine yine ben aynı şekilde Direct'ten Onno'yu seçtim. Ve bir numaraya mesela gitar yerine kaydetmek istedim. Ama dikkat ederseniz buralar kapalı. Bunu da şöyle gideceğiz. Benim global tuşum biraz zor bastığı için şöyle bir yoldan gideceğim. Global'e basacaksınız arkadaşlar, menü. İkinci sırada Mod Preference'daki medya bölümünden Buradaki Factory kilidini kaldırmanız gerekiyor. Yani şu kliği, Factory'de olan kliği kaldırmanız gerekiyor. Sebebi dışarıda anlatayım. Şimdi bakın, geldiğimde onunla seçili ve tıkladığımda gördüğünüz gibi burası da açıldı. Bunun sebebi şu. Lokale attığımız setler, EMO, CE gibi setler fabrika ritimleri gibi göründüğü için aynı şey kapalı olsaydı eğer şu şekilde aynı yer kapalı olsaydı globalden şöyle düşünün. Burada mesela bunu atamıyoruz. Özür dilerim. User bölümüne geldiğiniz herhangi bir şey seçtiğinizde atabiliyorsunuz. Aynı şekilde Factory'den bir ritim seçtiğinizde de atamıyorsunuz. Bu Factory kilidini kaldırdıktan sonra da bu Factory de açılmış oluyor. Bu şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Gelelim bir diğer konuya. Pad'e. Tek elimle oraya ulaşamayacağım sanıyorum. Şöyle gidelim. Pad. Pad nerede? Burada. Direkt menüye bastığınızda. Bu arada dikkat ederseniz ben bütün işlemlerimi Shift ve kısa yol tuşlarıyla yapmaya çalışıyorum. Mesela mikrofon ayarlarına gideceksiniz. Onu da göstereyim. Mesela mikrofona. Globale bastım, sayfalarını açtım gibi olaylara girmeye gerek yok. Shift'e basılı tutarken mikrofon dediğinizde bakın direkt mikrofonun olduğu sayfaya atar. Bu kadar basit. Yapmak istediğiniz bütün işlemler. Az evvel de Shift basılı tutup pad'e tıkladığımda geldim. Shift'e basılı tutup Assignable switch'leri tıkladığınızda buraya gelirsiniz. Direkt kısa yol tuşudur Shift'e basılı tutmak ve gitmek. Bilginiz olsun. Bu basit bir yöntem ama çok etkili. Çok fazla kullanırım. Pad'lerle ilgili de şöyle bir durum var. Şimdi mesela örnek olarak ben Direct bölümünde kendi ritimlerimden bir tanesine mesela ne yazdık burada? Örnek veriyorum. Geçen gün paylaştığım dönence gibi bir ritme pad atamamıştım. Şimdi atayalım ve kaydedelim hatta. Dönence bende bir numaralı intro ile gelir. Kendim yazmıştım. Geçen paylaşmıştım da. Şimdi burada menüye bastıkta Pad Switch bölümünü açtıktan sonra önünüze boş haliyle pad'ler geliyor arkadaşlar. Buradan seçip örnek olarak Direct bölümünde benim kendi kullandıklarımdan var mı? Mesela Crash giriş veya Wind Chimes gibi bir şeyi gördüğünüz gibi ya da Crash girişi aldık. Yüksek bunun volümü, buradan volüm olarak kısabilirsiniz. Örnek olarak kıstım. Center var altında pan. Soldan ya da sağdan gelmesini sağlayabilirsiniz. Master 1 2 3 efektleri ritimlerde kullandığınız efektlerdir. 1 numara genelde reverb biliyorsunuz. 2 numara delay gibi kullanır. Chorus gibi kullanır. İstediğiniz efektleri atarsınız. Mesela Hoparlörlerimden ince ince tiz duyuyorum. Misal olarak tizler fazla gelmesin, bir tık aşağı alayım diyorum. Burada da bildiğiniz ufak bir equalizer modumuz var. High, mid ve low olarak. Bunları da istediğiniz gibi burada kayıtladıktan sonra ben öylesine kayıtladım. Bakın burada yine aynı şekilde Write Current Style Settings yaptığınızda bu ritmin üzerine padlerinizi de kaydedecek. Bilginiz olsun. Yani padleri de ayarladıktan sonra pad kısmını da bu şekilde alacaksınız. İlk sorulan sorular hatırladığım kadarıyla bunlardı. Umarım işinize yarayacaktır. Ben bunu YouTube'a video olarak yükleyip kanalıma bahsettiğimiz yerlerde paylaşacağım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgilerdir. Sormak istediğiniz başka sorular varsa acizane bilgimle, bildiğim kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla size yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.